Arkadaşlar video başlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Videoda öksürebilirim. Birazcık boğazımı temizliyorum da. Neyse. Ulan bir tuvalet. Anam geldi lan. Bir de hemencik daha sözümü bitirmedim lan. Yavaş olun biraz. Ama gelişmem de güzel. Dur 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 dur. Hayırdır kardeşim sen? Benim mahallemde geziyorsun. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır? Sana ne kardeş? Sen kime sana ne diyorsun? Böyle pataklarlar adam işte. Bir daha git. Gelme ağzını burnunu kırarım ha. Haberin olsun. Aha bizimkiler geldi. Bizim Strider işte. Neyse. Strider. Sen nereye gidiyorsun biliyor musun? U F O'nun yanına. Tamamdır. U F O gelsene be. Ne oldu? Sen parazitlenmemiş miydin? Yo, ben yirmi saattir böyleydim. Sen niye bayılıyorsun ya? Ulan adam. Neyse. Ya. Ah. Ne düşer? Ve gider tabii. Niye? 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 Bütün tuvaletler yok olacak. Pardon, astrolar. Neyse ben gidiyorum ya. Arkadaşlar melonlar vardı hatırlıyorsunuz. Bu da Ajan Melon'un arkadaşı. Yeni çıktı. Göstereyim dedim de. Şimdi Titan Team Man'ı Melon Titan'la şey yapacağız. Reklam çıkarsa çok sinirli. Allah'tan çıkmadı, sözümü dinledi. Bunu görmedik. Sayalım. Ne güzel bir video şaka.
Arkadaşlar sadece bu videoyu bebekler izleyemez. Onun dışında herkes izleyebilir. Haberiniz olsun. Buradan da duyurumu yapayım. Titan melon, Titan melon. Sen kimsin? Ya sen kimsin lan? Ben Titan Melon. Benim adım Titan Melon. Senin adın ne? Asıl senin adın ne dedi? Benim adım Titan T-Man. Ne oldu ki? Sen Titan Speakerman'dan hiç buluştun mu?
Evet, o benim arkadaşım.
<coughs> Hmm. Neyse. Şu dayağı sever misin? Şunu yemek. Bak buna. Bak bak bak. Ver şu kılıçlarımı. Şimdi bir yerden çıkardım ama. Nereden çıkardım ben? Sen sanki ben bir yerden tanıyorum ama. Senin fotoğrafını görmüştüm ben. Film açayım mı? Olur. Ne var elinde? Yeni sezonluk denizaltı filmi. Tamamdır. Dur. Şurada bir tane eski bir de tuvalet var arkanda. Onu bir yok edeyim. Tamamdır. Hadi aç. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte denizaltı serimize devam ediyoruz. Part iki. Neyse kapatayım, savaşacağız biz daha. Neyse. Hadi bay bay. Gitti adam hemencik ya. Ee, ne olacak şimdi? Skibidi tuvalet gelmeyecek mi? Adamsa Juggernaut gelsin. Juggernaut. Hayırdır kardeşim, beni çağırmışsın. Ben seni çağırdım zaten. Söylediğimde geliyorsun sadece. Hatırlıyor musun? Bir keresinde bunu da görmemiş sayalım. <laughs> Hatırlıyor musun sen beni yok etmiştin. Hatırlıyorum evet. Ee? Şimdi ben de senin kolunu yok edeyim mi? Ha? İster misin? Neden istemeyeyim ki, zaten hiçbir şey yapamazsın bana. Tabi tabi yapamam. Ne oldu? Ne oldu? Bir anda sustun. Ne oldu? Hı? Laps. Şu maskeyi çıkarsın. Sen tuvalet miydin? Yüzümü gördüğün için bir şey yapıp gideceğim. Adam kendisini yok etti ya. Neyse. Aha bizimki yine geldi. Oğlum sen dayak yemekten bıkmadın mı? Ha? Oğlum bıkmadın mı ya? İnsan bir der. Bık, bıktım ya, bıktım dayak yemekten. Ama hala gel de beni döv diyor. Sonra da kaşınıyor. Kaşınıyor işte. Adam bildiğin kaşınıyor. Gel beni öldür diyor. Gel beni kaşı. Ulan madem öleceğini biliyorsun. Hayır o zaman neden geliyorsun? Hamsi kafalı. Bunların hamsi ol. Bunun da zekası hamsi oldu. Neyse ben şunu fırlatayım da. Hiç kimse görmesin. Yallah.
Bot, bot, bot. Ulan uşak benim kol böyle kaldı lan. Geliştirmem güzel ama. Skibidileri, pardon astroları öldürmem daha da bir güzel oldu. Da benim koluma ne oluyor ya? Neyse boş ver. Kaç çabuk. Kimden kaçacağım lan ben? Ben korkak değilim oğlum. Adamsa gelsin. Kim lan benim kardeşime sataşan? Kim lan benim kardeşime sataşan? Onu elime geçirirsem var ya. Kim lan benim kardeşime sataşan lan? Kim o? Kardeşime sataşıyor. Göz geleceği varsa göreceği de var. Dur lan, kim geliyormuş? Oo, birazcık büyük bir arkadaş geliyormuş. Ama ben korkmam. Ben dayak yediririm. Ee, bizim kameraman nerede? Alfa kameraman burada. Mor kendisi. Şu silahı çek yoksa ben çektireceğim bunu. Sen kimsin kardeşim? <laughs> Kim olduğum mu önemli? <laughs> Güldürme beni. Bu kadar mı? Sinek ısırığı bile etmez.
Sen daha benimkileri görmemişsin oğlum. Gel lan gel gel. Gel. Uçabiliyorum ben ha. Haberin olsun. Ulan dev şeyi de yok ettim ha. Ben nasıl bir şeyim yok. Arkadaşlar bir sonraki videomda da WePlay oynayacağım. Neyse. Bitirdik.